Bazı eksikleri var ama artı yönleri de çok fazla. Bir kere topla çok rahat bir oyuncu. Oyun kurmada hiç çekinen bir oyuncu değil. Top kullanmakta hiç gocunmuyor. Zaten eski bir 6 numara orta saha oyunculuğundan dönme stopere. 1.90 boyunda, boyunun getirdiği bir dezavantaj olarak hafif yavaşlığı var ama çok mu yavaş dersen bana göre çok yavaş değil. Ama daha çabuk olabilir. Daha çabukluğunu geliştirebilir. Tabii bu Allah vergisi bir yetenek, biraz da hız ve çabukluk. Onu ne kadar geliştirebilir orası da soru işareti. Ama genel anlamda oyun kurma bakımından biz geçen sene stoperlerden çok sıkıntı çekmiştik. Top Atınç'ın ayağında patlıyordu genellikle. Bu sene hem Tarkan çok kaliteli bir ayağı var, hem Taha çok kaliteli bir ayağı var. Ve Taha bana kalırsa Türkiye liglerindeki en potansiyelli stoperlerden birisidir gelecek bakımından. Bunu biz değerlendirirsek, buna oyun süresi verirsek ve yaptığı hataları belli bir süre en azından tolere edebilirsek, oynatmaya devam edersek çok başarılı işler yapabileceğine inanıyorum. Tabi burada eksikleri yok mu? Bana göre var. Mesela biz Dino'dan da, Atınç'tan da, Emir'den de kafa toplarını yüksek yüzdeyle almaya alıştık. Daha da benim gördüğüm eksikliklerden birisi kafa toplarını çıkarkenki kararlılığı. Daha net çıkması lazım, daha agresif çıkması lazım, daha sert şekilde rakibiyle boğuşabilmesi lazım bazı hava toplarında özellikle. Başakşehir maçında yediği ikinci golde topa daha net çıkabilse belki topa dokunabilecekti. Çıkamadı, sıyırdı top kafasını. Devamında top takım arkadaşına çarpıp kendi kalelerine gol oldu. Bu birkaç pozisyonda daha bunu ben sezinlediğim için bunu söylüyorum. Sadece tek pozisyon üzerinden söylemiyorum. Ayrıca toplara hamle yaparken, çekilen şutlara, yapılan ortalara hamle yaparken, topu bloklamak isterken kollarını biraz açarak giriyor pozisyonlara. Daha iyi kapatabilmesi lazım. Ellerini daha iyi sakınması lazım. Bir pozisyon olmuştu, hakem bayağı bir VAR'dan dinledi. Belki gidip izlese penaltı verebilirdi Başakşehir maçında. Orada gidip izlemedi. Penaltı vermedi ama bana kalırsa sol eli, arkada olan eli bir kısım açıktı. Tam kapatamamıştı. Kapatamadı, eline top çarptı ama yaklaşık bir 5 santim falan açıklığı vardı. Biraz gri bir pozisyondu. Ama bunları tam kapatırsa hiç grilik olmaz. Tertemiz bir pozisyon olur. Belki top Taha'ya çarpmaz ama penaltı da olmaz. En azından takımını penaltı riskinden uzak tutmuş olur. Diğer bir konuysa offside'ı çok çabuk bozabilen bir oyuncu. Rakibin geriye koşacağını anladığı an kendisini offside pozisyonunu riske atmadan bir iki adım kendine avantaj sağlayıp rakibin koşusunu giden pası engellemeye çalışan bir oyuncu bana kalırsa. Defalarca yaptı bunu Başakşehir maçında. Artı mıdır, eksi midir? Bu takımın oynadığı oyuna göre değişir tabi. Bana kalırsa golü engelledikten sonra ha rakip offside'a düşmüş, ha sen topu çalmışsın ki ben Oyuncuların bir hakem olarak tam bu işi kotaramayacağını düşündüğüm için daha garanti olan Taha'nın yaptığı işi doğru bulurum. Ama takım offside çizgisi yaparken uyuduğunu söyleyemem. Sadece savunma arkası koşu yapacağı anlarda orada daha çabuk hareket ettiğini söyleyebilirim. Taha'da gelişmesi gereken nokta olarak bunları söylüyorum ama top kontrolü, top tekniği, çalımları, yani bir savunma oyuncusundan çok bir orta saha oyuncusu gibi ki bazı orta saha oyuncuların dahi yapamayacağı şekilde yapıyor bunları. Bursaspor kariyerinde bunları defalarca yaptı. Bizde de büyük ihtimalle biz bu özelliğini kullanırız.